Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Play to Earn projelerinden biri olan Aptos Arena'yı oynayarak yüzlerce dolar kazanabilme ihtimalimizi değerlendireceğiz. Videomuza başlamadan önce Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve videolarımızdan anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin hızlı bir şekilde videomuza başlayalım ve nasıl oyun oynayarak para kazanabiliriz birlikte öğrenelim. Öncelikle arkadaşlar Chrome web mağazasına geliyoruz ve Petra Aptos Wallet'ımızı Chrome uzantılar sekmemizi kuruyoruz. Burada sizlerde Chrome'a ekle butonu olacak. Buraya tıkladığınızda sağ üst köşede yapboz ikonuna tıkladığınızda Petra Wallet'ınızı görebileceksiniz arkadaşlar. İsterseniz buradan da sabitleyebilirsiniz. Petra Aptos Wallet'ımıza geldikten sonra bizlerin buraya Aptos Coin göndermesi gerekiyor. Şu üst kısımda bulunan bizlerin adresi. Binance borsasına giderek Aptos alıp daha sonrasında çekme butonuna tıklayarak Aptos ağı üzerinden bu cüzdanımıza bizler APT yollayabiliriz. Yaklaşık olarak 0.2 0.3 Aptos göndermemiz yeterli olacaktır. Şimdi gelin sizlerle birlikte Aptos Arena'yı inceleyelim ve nasıl oyun oynayabiliriz bir göz atalım. Aptos Arena'nın Twitter sayfasına geldiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şuradan hemen kişisel bilgileri Türkçe'ye çevir dediğimizde Aptos Blok zinciri üzerine kurulu bir nişan oyunu. Bu nişan oyunu arkadaşlar yaklaşık olarak 4 milyon dolar yatırım topladı ve Aptos tarafından da destekleniyor. Aptos'tan da hibe aldı. O yüzden güvenilir bir şekilde sizler de gelip burada oyun oynayarak Aptos coinler kazanabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte nasıl oyunu oynayabiliriz öğrenelim. Buradaki web siteye gittiğimizde bizleri böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. İstersek buradaki avatarımızı şuradaki butona tıklayarak değiştirebiliriz. Görmüş olduğunuz üzere değişiyor. Daha sonrasında sol taraftan Connect Your Wallet butonuna tıklayarak Petra Wallet'ımızı bağlayabiliriz. Buradan da sunucuları seçiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Discord butonuna tıkladığımızda Aptos Arena'nın Discord sayfalarına, Discord kanallarına gideceğiz. Controls bölümünden ise de görmüş olduğunuz üzere WASD ile kontrol yapıyoruz. Space atlıyoruz, yuvarlanıyoruz. Faremizin sol tıkı ile ise ateş ediyoruz ve QY ile de silahlarımızı değiştirebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sizlerle birlikte test edeceğiz ve oyunumuzu oynamaya başlayacağız. Hemen buradan Connect Your Wallet butonuna tıklayalım ve Petra Wallet'ımıza otomatik olarak bir bildirim geliyor. Bu bildirimi Approve diyerek onaylıyoruz ve oyuna başlamamız için arkadaşlar 0.02 APT coin giriş ücreti ödüyoruz. Oldukça az bir giriş ücreti var zaten. Benim cüzdanımda da 0.41 adet Aptos var. Hemen buradaki play butonuna tıklıyoruz ve oyunumuzu oynamaya başlıyoruz. Her öldüğümüzde yeni oyuna girdiğimizde arkadaşlar 0.02 Aptos giriş ücreti alıyor bizden.
Eğer oyun içinde de arkadaşlar bir kişiyi oyundan elersek, yani nişan alıp öldürürsek oyunda 0.018 Aptos kazanıyoruz. Yani şöyle bir 50-60 tane adam oyundan elesek, oyunu güzelce çözsek çok güzel paralar kazanabiliriz. O yüzden sizler de gelip burada arkadaşlar hem eğlenip hem de güzel paralar kazanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar oyunumuza giriş yaptıktan sonra WASD tuşlarıyla birlikte kontrol sağlıyorum ve buradan silahlar almam gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere şuradaki kullanıcı silahı aldı. Şimdi ben de buradan arkadaşlar bir silah bulup kullanıcıları elemeye başlamam gerekiyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde koşalım ve silah arayışımıza başlayalım. Ben sabah denemek için girdiğimde çok fazla kullanıcı vardı ve hemen ölüyordum. O yüzden oyuna alışabilme sürecimiz de var. Şu şekilde space butonuna tıkladığımızda da yuvarlanıyoruz. Daha hızlı koşabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Fakat silah bulmak biraz zor. Hemen arayış içerisinde bulmamız gerekiyor. Hop, görmüş olduğunuz gibi böyle konteynerlar da patlıyor. Canım gitti benim. Bakalım silah bulabilecek miyiz? Beni öldürecekler şimdi. Silah bulmuş biri görmüş olduğunuz gibi beni öldürdü şu anda. Hemen tekrardan doğacağım ve silah bulana kadar size göstermek için biraz test edeceğim oyunu. Oyuna tekrardan başladığım için benden 0.02 Aptos kesiyor ve onaylamam gerekiyor. Şu şekilde Approve butonuna tıklıyorum ve onaylıyorum. Şu şekilde arkadaşlar oyun başlıyor ve ben doğdum. Hemen hızlı bir şekilde silah arayışına girmem gerekiyor. Bak buradan bir kişi aldı silahını ama ben alamadım hala. Yani silah bulmam gerekiyor hemen hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi burada silah yeri var. Umarım ölmezsem alabileceğim. Hemen şuradan silahı Q butonuna tıklayarak alalım. Görmüş olduğunuz gibi E butonunda silahım mevcut arkadaşlar. Sol tık ile de bu şekilde ateş edebiliyorum görmüş olduğunuz üzere. Mermilerimi de sağ altta görüyorsunuz. Şimdi adamların peşine düşüp onları oyundan elemeye çalışacağım. Hemen şu şekilde ateş edelim. Görmüş olduğunuz gibi ateş ediyorum. Çok az canı kaldı. Buradan da bir adam geldi. Biraz oyuna alışmak zor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zor alışılıyor oyuna. Şu an bana hiç vuramadılar. Q bölümünde de bir silah aldım görmüş olduğunuz gibi. Hemen onları hızlı bir şekilde elemem lazım şimdi. Oyun şu an oldukça çekişmeli geçiyor. Hemen şuradan silahları topluyorum. Keskin nişancı tüfeği aldım. Bir tanesini vurdum. Canı azaldı bayağı ama şu anda hemen hızlı bir şekilde Öldürdüm galiba birini. Görmüş olduğunuz üzere 50 XP kazandım arkadaşlar. Bir kişiyi öldürmüşüm. Bu şekilde de arkadaşlar XP'ler toplayarak Aptos kazanabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Sizler de arkadaşlar sıkı bir şekilde bu oyunu oynayarak bedava bir şekilde Aptos kazanabilirsiniz. Zaten giriş ücreti de çok az ödüyorsunuz. 1-2 kişi öldürdüğünüzde giriş ücretini çıkarmış bulunuyorsunuz. Daha fazla bu tarz videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.